Bir hayalimiz vardı bizim. Öyle bir hayaldi ki bu. İçerisinde yer alan, parçası olan herkes kendinden bir şey bulsun. Sonunda gönüllerde huzur, yüzlerde tebessüm olsun istedik. Bizim bu hayalimizin adı Ufka Yolculuk'tu. Şimdi gelin hep beraber bir hayalin nasıl gerçeğe dönüştüğünü, Ufka Yolculuğun hikayesini izleyelim. Teknolojinin, sosyal medyanın son yıllarda yaygınlaşmasıyla birlikte insanların kitap okuma alışkanlığının her geçen gün azaldığına şahit olduk. Artık kitap okumak yerine zamanımızı teknolojiyle tüketiyor, asırlardır kitaplar aracılığıyla aktarılmış kıymetli hazinelerden faydalanamıyorduk. Bu kötü gidişat için zinde gençlik olarak ne yapabiliriz sorusunun yanıtını aramamız bu yolculuğa çıkmamıza sebep oldu.
4 yıl önce büyüklerin tavsiyesinden ilham alarak çıkmıştık yola. Heyecan veren yarışma formatından da istifade ederek toplumu sahih kaynaklarla buluşturmayı amaçladık. Milli Eğitim, Adalet, Gençlik ve Spor Bakanlığı yanında Diyanet İşleri Başkanlığı ile işbirliği gerçekleştirdik. Tüm Türkiye'de 100'den fazla STK'nın proje ortağı olarak desteklediği Ufka Yolculuk yarışmamız Türkiye'nin en büyük sivil yarışması haline geldi.
İlmihal her Müslümanın bilmesi gereken bilgiler manasına geliyor. Bu sebeple bizler de ilk rotamızı ilmihal olarak belirledik. Onlarca ilim adamı ve akademisyenlerle yürütülen yoğun istişareler sonucunda Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali kitabını yarışma kitabımız olarak belirledik. İlk yılımızda İlmihal yarışmamızla 87 bin kişiye ulaştık. 87 bin yarışmacımızı hayal etmenizi istiyoruz. 7 yaşındaki okumayı henüz yeni öğrenmiş küçük bir kardeşimizle 80 yaşındaki kıymetli bir amcamız veya teyzemiz aynı günde, aynı saatte, bazen aynı okulda sınava giriyorlar. Edirne'den Kars'a, illerimizin tamamında 800'e yakın ilçede aynı amaç doğrultusunda bir araya gelmiş güzel insanlardan bahsediyoruz. Öğrencisinden öğretmenine, doktorundan mühendisine, işçisinden ev hanımına, yüzlerce farklı profilde yüz binlerce farklı kişiden, yani bu hikayenin gerçek kahramanlarından bahsediyoruz.
Ufka Yolculuk'ta ikinci rotamız Kur'an'ımız olmuştu. İnsanların Kur'an anlamıyla buluşması için özgün faaliyetler yürüten Kur'an anlamıyla buluşmak platformu da bu yolculukta ben de varım diyerek hikayemize dahil oldu. Yıl içerisinde yürüttüğü faaliyetlerle, farkındalık çalışmalarıyla önemli destek sağladı. İkinci yılımızdaki 170 bin yarışmacımızla beraber artık ufkumuz daha da genişlemeye başlamıştı. Ayrıca online sınavımızla dünyanın her yerinden yarışmacılarımız sınavımıza katılabiliyorlardı. Ufka Yolculuk cezaevindeki mahkumlar için de artık yeni bir umut kapısı, yeni bir nefes olmuştu.
Allahu Teala Hazretleri kainatta mükemmel bir sistem yaratmış. Ve bu sistemin bir parçası olan insanı da kendisinin halifesi olarak yeryüzüne görevlendirmiş. İlk insandan itibaren peygamberlerin hepsi yeryüzünde tevhidin hakim kılınması noktasında çalışmalarını yürütmüş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bu peygamberlik halkasının son neferi olarak bu mücadeleyi vermiş. Ve günümüze geldiğimiz zaman artık 21. yüzyılın tevhidin asrı olacağını bilinciyle hareket ettiğimiz bu günümüzde ancak Kur'an'ın anlamıyla biz buluşursak tevhidin hakim olacağını biliyoruz. Ancak son peygamberle buluşursak, ancak olayların kritiğini çok iyi yapabilirsek, ancak helalinden ve sağlıklı yoldan beslenebilirsek ve ancak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin izinden gidersek biz tevhidin gerçekleşeceğini biliyoruz.
Ufka Yolculuğun 3. rotası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıydı. Son Peygamber platformunun proje ortaklığıyla gerçekleştirdiğimiz 3. yarışmamızı 260 bin kayıtla tamamladık. 10 bin üzerinde gönüllü gözetmenle gerçekleştirdiğimiz sınavımız ve sonrasındaki il ödüllerindeki duygusal sahneler hala gözümüzün önünde canlanıyor. Bu organizasyonun yarışmadan daha fazlası olduğuna şahit olduk. Öyle güzel insanlarla tanıştık, öyle güzel geri dönüşler aldık, öyle güzel hikayelere ortak olduk ki gururlanmamak, duygulanmamak elde değil. Ufka Yolculuğun 4. rotası hadis-i şeriflerdi. Riyazu Salihin'den seçilen 1001 hadis-i şerif gönüllerimizi aydınlattı. Hadis yarışmasına 360 bin kayıt ile yeni bir rekor kırıldı. Online İngilizce kategoriyle de dünyanın her taraftan yarışmaya katılım imkanı sunduk. Biz bir aileyiz. Ufka Yolculuk ailesiyiz. Her geçen gün ailemize temiz yürekli, güler yüzlü, bu yolculukta ben de varım diyen yeni yeni isimler katılıyor. Biz bundan dolayı çok mutluyuz. Çünkü bizim yıllar sonra çocuklarımıza, torunlarımıza anlatacağımız, içerisinde yer almaktan, bir parçası olmaktan gurur duyduğumuz, duygulandığımız bir hikayemiz var.
Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın der Şeyh Edebali. Bizim bu yolculuğumuz 1437 yıl evveline dayanıyor. Bizler bu yolculukta yeni yol arkadaşları arıyor, sizleri de aramızda görmek istiyoruz.